Merhaba, Hazine Hikayelerine hoş geldin. Yaşam için Ehliyet Kursu'na hoş geldin. Kursa katılman ne güzel.
Sen de katıl bu kursa. Tek yönlü yol.
Yol ver.
Park yasağı.
Keskin viraj.
Kırmızı ve beyaz oklar.
Neredeyim ben?
Nereye gitmem gerekiyor?
Dur.
Dikkat kaygan yol.
İçinde inek resmi olan üçgen levha.
Trafik işaret levhaları rengarenk. Cadde kenarlarındaki bu levhalar çok önemli. Onlar seni engellemek ya da kızdırmak için değil, seni korumak ve hedefine güvenle ulaşmanı sağlamak için oradalar. Tanrı da yaşam yolunda ilerlerken dikkat etmemiz gereken levhalar hazırladı. Onları kutsal kitapta bulabilirsin. Tanrı koyduğu yasaklarla ya da kurallarla bizi kızdırmak istemiyor. Aksine bizi korumak istiyor. Kim Tanrı'nın koyduğu kurallara uyarsa hedefine ulaşır.
Yaşam için ehliyet kursuna sen de katıl.
Sınavı kazanacağından eminim.
Yaşam yolunda yaptığımız yolculuk çok ilginç. Önümüzde bir yol ayrımı var. Ama bu yollardan sadece birinden gidebiliriz. Kutsal kitap bir şehir planı gibidir. O bize tam olarak nerede olduğumuzu gösterir.
Dar kapıdan girin. Çünkü yıkıma götüren kapı geniş, yol da enlidir. Bu kapıdan girenler çoktur. Oysa yaşama götüren kapı dar, yol da çetindir. Bu yolu bulanlar azdır.
Kutsal kitap rehber gibidir. Bize İsa'nın Tanrı'ya giden tek yol olduğunu gösterir.
Yol, gerçek ve yaşam benim. Benim aracılığım olmadan kimse babaya gelemez.
Eğer yaşam yolculuğumuz yaşamımızdaki bazı sorunlar nedeniyle karanlık bir tünelden geçerse ve biz çıkışı bulmakta zorlanırsak, kutsal kitap yolumuza ışık tutarak bize yardım eder. Tıpkı bir arabanın uzak farları gibi. Ve Rab İsa yanımızda oturup bize yol gösterebilecek en iyi kişidir. O her yerde sana eşlik etmek istiyor. Eğer yaşam yolculuğunda bir çukura saplanırsan ya da bir kaza yaparsan, İsa seni asla tek başına bırakmaz. Buna söz verdi çünkü.
Sıkıntılı gününde seslen bana. Seni kurtarırım. Sen de beni yüceltirsin.
Dua etmek en iyi yardım çağrısıdır. Bir dene. Yaşam yolculuğunda sana iyi yolculuklar diliyorum. Dur. Bir dahaki hikaye yolculuğumuz devam edecek. Tanrı'nın sözü en değerli hazinedir. Feride teyze sana iyi günler diliyor. Hazinebul nokta com.